Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün farklı bir video ile daha karşınızdayız. Gördüğünüz üzere bir ördek, kaz, çiftlik gibi diyelim, bir çiftlik merkezindeyiz. Bir abimizin oğluyla birlikteyiz. Şimdi burasını anlatacak bize. Bu çiftlikte neler var? Ne gibi keyifler yaşıyorlar burada? Bu kazları, bu ördekleri neden bakıyorlar? Nasıl bir keyif? Avcılık yapan dostlarımız da bu videoları izlediğinde keyif alacaklarını düşünüyorum. O yüzden şimdi Atakan'a dönüyorum. Atakan'ı da güvercin videosundan tanıyan tanır zaten.
Evet. Yakıştı.
Evet Atakan, şimdi siz buraya geliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet.
Burada çok güzel bir ortam yaratmışsınız. Böyle amcasının evi de orada. Ördekler, tavuklar, kazlar, her şey var burada. Kocaman da bir gölleri var burada. Şimdi Atakan, siz burada neler yapıyorsunuz? Anlat bakalım.
Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Herkese buradan selam olsun. Burada biz kanatlı hayvan yetiştiriciliği, aynı zamanda zevk yapıyoruz. Yani burada tavuklarımız, ördeklerimiz, kazlarımız var. Bunlar yabani ördekler. Yani seslerine, yani etine değil de seslerine avcılık yapan arkadaşlar bilir. Seslerine göre fiyatları biçiliyor bunların. Mesela bunlar, bu ördekler hızlı ördekler dediğimiz.
Evet, cinsleri ne oluyor bunların Atakan, biliyor musun?
Ya bunlar Balıkesir olarak bilinir.
Evet.
Sert ördek, Balıkesir olarak. O tarafın ördeği olarak bilinir. Benim de daha çok bu işte babam meşgul.
Evet.
Ben de onun yadigarı gibi bir şeyim.
<laughs> Sen de, sen de hem güvercincisin de zaten biliyorsun. Burada da şimdi bazı kazlar var. Onları da biraz anlat bize. Oraya doğru geçelim.
Bunların hepsi yabani kaz.
Evet.
Bizim yirmi altı yaşında yadigar bir fikomuz var.
Evet.
Hepsi onun yavrusu. Yani tek kan.
Ha, kuluçkadan mı çıktı bunların hepsi?
Evet, kendi kendi üretimimiz bunların hepsi.
Yumurtadan. Anladım. Anladım.
Babam bu işin içinde otuz otuz beş yıldır var.
Evet, çok güzel.
Bunların da aynı takdirde seslerine göre yine. Bunların biz etinden falan değiliz.
Hı hı.
Sesine göre.
Ya burada siz tamamen bir ticari amaçlı değil, keyfi olarak yapıyorsunuz bu işi.
Gır, evet. Keyif, zevk, evet.
Anladım.
Böyle bunlarla vakit geçiriyoruz.
Güzel. Öyle bunları da kısa bir alalım bakalım. Bağırıyorlar, bir arkadaşlar da dinlesin.
Bunlar gırlik olarak geçerler.
He.
İşte bunların birinci kırımı, ikinci kırım falan vardır.
Evet.
Mesela kanat kırımı, yaban kaz geldiğinde avcılık yapanlarımız tekrardan bilir.
Evet.
Onu böyle kanat kırım yaparsın. Bir iki sene boyunca yumurtlamaz o. Yerine adapte olmaya çalışır yaban hayatında.
He.
Evcilleştirmeye geçtiğinde. Ondan sonra yavrularını alır. Onlar işte kırılmaya başladığında birinci kırım, ikinci kırım olarak başlar.
Peki bunlar sürekli yumurtlayanlar mı? Yumurtluyor mu bunlar yani sürekli?
Yani bunlar senede eşleştirdiğinde beş altı yumurta yapar bahar aylarında. Bir daha yapmazlar.
He, anladım, bir daha yapmazlar. Yani bunların yumurtasını ticari faaliyetle satamazsın yani, anladım.
Yok, ticari satamazsın aynen. Bunun biraz evet keyifli olarak.
Anladım. Bu tamamen keyfi. Tamamen keyfi. Şimdi böyle biraz yakından da daha alayım onları, böyle aralarına gireyim. Bağırıyorlar ne güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz tavuklara geçelim. Biz zaten tavuk videosuyla tanıdınız. Biraz da tavukları çekelim. Burada gördüğüm üzere bunlar büyük ihtimalle büyük birçok ırk bir arada.
Evet.
Şimdi Ataks var herhalde.
Bravo var.
E, yerli ırklarımız falan var bunların. Çoğu kuluçkadan mı çıktı bunların acaba?
Yok, kuluçkadan çıktı.
Değil mi?
Yeni bu sene bu senenin yavrusu çoğu.
Evet.
Yani burada kart yok fazla.
Evet. Bunlar da küçük herhalde. Büyük de var da şimdi bunlar nasıl, yumurta falan çıkıyor mu bunlardan?
Yeni yeni büyüyor. Daha yok, henüz başlamadılar. Evde bunların bir büyükleri evde var.
Evet.
Buraya yavruları attık daha hızlı bir şekilde büyümeleri için doğal ortamda.
Anladım.
Burada da bunları bakıyoruz. Bu da zevk.
Tilki geliyor mu buraya peki?
Köpeklerimiz var.
Köpekler var zaten.
<laughs> Köpeklerimiz var.
Aynen doğru, orada da bir dünya köpek var.
Onları da çekeriz.
Yine böyle bir çekeyim arkadaşlar size ortamı.
Evet.
Yani şehirden bıkıp da köye dönmek isteyen arkadaşlar olabilir. Koronadan dolayı pandemide kalan, sıkılan arkadaşlarımız olabilir.
Evet. <laughs> Burası bir cennet bizim için.
Burası gerçekten bir cennet yani, insanların da böyle şeyleri, salyaları akıyor diyeyim. <laughs> Evet.
Zevk yani. Yani zevk. Yani yapan bilir bu işi.
Evet. Böyle tekrardan alayım suyun dibinden de böyle ne güzel yüzüyorlar. Evet arkadaşlar, videomuzu kapatıyoruz. Bu video böyleydi. Bu çiftlikten video gelmesini istiyorsanız farklı köpekler var burada. Köpekleri de çekeriz. Tavukları da ayrıntılı çekeriz.
Başka kümes güvercinlerimiz var. Çeşit çeşit köpeklerimiz var.
Evet, onları da çekeriz. Yani alta alta yorum yazın.
Alman köpeklerimiz.
Yorumlarınıza göre biz de burada video çekmeye devam ederiz arkadaşlar. Atakan, teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim. Hepinize selam olsun. Like ve abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz Atakan. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar.